Real Madrid Osasuna'yı dört golle geçti. Arda Güler seksen beşte oyuna girdi. Orta sahadan şutu direkte patladı. İspanya La Liga yirmi dokuzuncu hafta maçında lider Real Madrid deplasmanda Osasuna'yı dört iki mağlup etti. Milli futbolcu Arda Güler seksen beşte oyuna dahil oldu. Maçın son atağında orta sahadan kaleyi deneyen Arda direğe takıldı. Real Madrid'in gollerini dördüncü dakikada Vinicius Junior, on sekizinci dakikada Carvajal, altmış birinci dakikada Brahim Diaz ve altmış dördüncü dakikada Vinicius Junior atarken Osasuna'nın gollerini de yedinci dakikada Budimir, doksan artı birde de Munoz kaydetti. Bu sonucun ardından Real Madrid puanını yetmiş ikiye yükseltti ve liderliğini sürdürdü. Geçen hafta oyuna girip Real Madrid formasıyla ilk golünü atan Arda Güler, Osasuna maçında da seksen beşinci dakikada Vinicius Junior'un yerine oyuna dahil oldu. Maçın son anlarında oyuna dahil olan ve fark açıldığı için topu ayağına çok alamayan Arda Güler, doksan artı üçte inanılmaz bir şut çıkardı. Orta sahanın gerisinde rakibini geçen milli futbolcumuz orta çizgiyi geçtikten sonra kalecinin önde olduğunu görüp kaleye vurdu. Top üst direkten döndü. Dönen topu Valverde tamamlamak istedi ama topa vuramadı. Maçın son atağı olan bu pozisyonun ardından kameralar yedek kulübesindeki Vinicius Junior'u gösterdi. Brezilyalı futbolcu Arda'nın orta sahadan çektiği şutun şaşkınlığını yaşıyordu. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti maçın ardından Arda'nın direkten dönen şutuyla ilgili "Arda Güler büyük bir yetenek. Golü atamaması önemli değil. O şut bizim için goldü. Bu şutu her oyuncu deneyemezdi. on dokuz yaşında kendine bu kadar güvenen çok az futbolcu gördüm" diye konuştu. Arda Güler'in orta sahadan çıkardığı harika şut direkte patlarken o anlarda Real Madrid yedek kulübesinde büyük heyecan yaşandı. Karşılaşmada iki gol birden atarak yıldızlaşan Vinicius Junior yerini Arda Güler'e bırakırken milli yıldızın şutunu hayranlıkla izledi. Arda Güler'in direkten dönen şutu sonrası büyük şaşkınlık yaşayan Vinicius Junior milli futbolcumuza bağırarak sesini duyurmaya çalıştı. Öte yandan yedek kulübesindeki diğer oyuncular da Arda Güler'i harika şutundan dolayı tebrik etti. İspanya'nın yüksek tirajlı gazetesi Marca, Arda Güler bir dahi başlıklı sunduğu haberinde Arda Güler'in orta sahadan yaptığı ancak direkte patlayan gol denemesinden övgüyle bahsetti. Marca'da Arda Güler için bir sanat eseri, bir mucize ve bir dahi yorumunda bulundu. Haberde şöyle devam etti. Arda'yı bize beş dakikadan fazla izlettirmenin zamanı geldi. Marca, Arda Güler'e maçın son dakikalarında şans veren Carlo Ancelotti'ye de çağrıda bulundu. Haberde Ancelotti'ye artık Arda'yı bize beş dakikadan daha fazla izlettirmenin zamanı geldi ifadeleriyle seslenildi. Müsabakanın ardından sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunan Arda Güler, Osasuna karşılaşmasında çekilen iki fotoğrafına da yer vererek iyi hissediyorum ifadelerini kullandı.